Herkese merhaba arkadaşlar. GameStar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Osmanlı yok pardon. Her zaman bunun ismini unutuyorum. Zaptiye Osmanlı 10. bölüm. Evet, bugün sizlerle hızlıca bir göreve gireceğiz. Şehrin göbeğini masken tutan bir kısım haydut su kaynaklarını işgal ederek şehri susuz bırakıyor. Vay orospu evladı. Onları ıslatın. Şehir susuzsa nasıl ıslatalım? Değil mi? Yani akıl var, mantık var ama neyse. Neyse. Kanla ıslatacağız herhalde. Bir çıkalım, bir analarını tövbe yapalım. Aha. Nereden çıktın ha? Bak bak bak, o arkadaşlar abdest şeyini bana öğreten arkadaş dedi ya işte. Şey, sonsuz can artık elde edebilirsin. Allah ondan bin kat razı olsun. Ben görevleri hatırlarsanız sıfır canla geliyordum. Allah ondan bin kat razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Ne diyelim artık. Çok iyi bir insanmış. Vallahi helal olsun. Ulan sen kimsin? Orospu'nun evladı. Bir daha acıyım. Sabahtan beri mermileri üzerime yağdırıyorlar. Abi acı abi. Geber lan. Nasıl tek atıyor o zaman ya? Başka kaldı mı lan? Evet. Woohoo. Oğlum ben senin yaşındayken babamı bıçakladılar ha. Bakın arkadaşlar. Ya ne güzel şey ya. Vallahi ne güzel şey ya. Allah razı olsun. Araç vakası. Ya sikeceğim aracını da vakasını da güzergah. Gariplere yardım, tamam, araç vakası onlardan mantıklı geldi. Nerede? Yine mi dayı sen ya? Yok pardon. O zaman o rahibe kadın yine. Evladım sikecekler beni, araç kesiyorlar. Yok yine bu dayı. Amına koyayım senin dayı ben. Amına koyayım senin orospu evladı. Ya ne oluyor, bu göreve giremiyorum. Sikeceğim beni 20 saniye bekletiyorsunuz ya. Allah da sizin belanızı versin. O kadar video çekiyoruz ya. O kadar tanıtmaya çalışıyoruz. Bir de yine bu fragmanı kaldırmadınız ya. Ne diyeyim size?
Ben artık yani gına geldim. Gına geldim ben. Gına geldim. Yeter amına koyayım ya. Ben bir sesi kapatacağım. Çok yoruldum. Ya arda arda bugün ne oluyor amına? Ha, görevdeyiz ya. Sesi kapatacağım, biraz bekleyeceğim. O yüzden kusura bakmayın yani. 2 dakikalık kusura bakmayın. Bu kadar kolay mıydı ya? Sabahtan beri bekliyoruz ya. O yüzden söyledim. Şimdi ne yapıyoruz? Ya ne yaptın amına? Sonraki vazife tabii ki. Arkadaşlar ben o hususi vazifeyi yapamayacağım. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama. O kadar YouTube'dan falan her yerden baktım ya. Yapılıyor da ben yapamayacağım. Gece vakti arka mahallede işlenen bir kısım silahlı zehir taciri tespit edildi. Alışveriş yapmaya devam edin. Alışveriş yapmaya gidin diyor galiba. Yani bundan sonra hemen bunu bitirelim de çıkalım biz. Şey yapalım. Hususi vazifeyi bir de deneyeceğim. Ona en iyi silah, en iyi zırh, her şey gerekiyor yani. Bak bak bak, İbnenin evladına bak. İbnenin evladına bakar mısınız? Geber lan. <laughs> Çok seviyorum ya bu oyunu. Ne yapayım? Çok fazla oynadık ama ya. 9 bölümdür hiç Goat Simulator gelmiyor. Biliyorum o yüzden çıldırıyorsunuz ama kusura bakmayın yani. Ben o kadar kafa yok bende ki bir oyunu çekerken diğer oyuna dalayım. Amına kodumun oğlu bir durun ya. Bir şey anlatıyorum seyircilere ya. Sonra ölünce niye öldürüyor? Sen teslim oldun mu? Oha amına koyayım, oha. Salır mıyım zannediyorsunuz? Mermilere yazık gerçi ama. Bana sıkan arkadaşlar ben acımam. Artık acımam. Eskiden acıyordum, artık acımam. Sikmişim mermisini. Siktir lan.
Nereye gidiyoruz? Nereye çekti bizi amına koyayım yine? Sen kimsin? Sana da mı sıkayım? Yok, sıkmayayım. Sen misin? Amına kodum. Bitti vazife. Hemen hızlıca ya. Video çok uzamasın da. Hızlıca bir dalalım biz oraya. Hızlı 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 hızlı. Artık ezberledik de bir saniye. Abdestimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi at nerede? At burada. Hemen ata koş koş amına koyayım. Koş koş. Başka çare yok çünkü video çok uzuyor. Koçum, ne haber? O yeri zaten çok iyi bir şekilde hatırlıyorum, o yüzden harita falan açmaya gerek yok. Tam da o karşımızda zaten. Of, bu seri çok uzadı ya. Sanki yıllardır bu seriyi çekiyorum. Buraya atla gelmeliymişiz. Bana bir arkadaş hatırlattı bu arada. Tefeci kaçıyor bu arada. Tefeciyi oradan önleyeceğiz bir saniye. Bakın buradan önleyeceğiz tefeciyi. Önüne çıkacağız. Önüne çıkarken de anasını sikeceğiz. Pardon pardon arkadaşlar. Böyle yapmayacağız. Bakın bakın böyle asla yapmayacağınız. Böyle asla yapmayacağınız. Bakın bakın şimdi ne yapacağım öğreteceğim. Bir saniye öğreteceğim şimdi bakın. Ne oluyor amına koyayım ya? Ya yine ne yaptım ben amına koyayım ya? Allah için ne yaptım ya? Bak buraya gelecektik ha. Ya atım arkada kaldı amına koyayım ben böyle işi. Tabi bunlara yakalanmadan. Hepsi gelecekti üzerimize şimdi. Bakın. Gel gel. Arkadaşlar asla size yaklaşmadan vurmayın. Sıkmayın yani. Mermilerinize yazık. Bakın uzaktan vuruyorum. O çok uzak değildi de bunlar çok uzak işte. Onlara iki mermi falan filan carçurt amına koyayım. Ne gereği var değil mi? Değil mi? Siz mi beni yiyeceksiniz ben mi size? Orası da bir karışık ha. Ulan senin ananı sikeyim orospu ibni. Sen beni kaç yoldur bekletiyorsun? Amanı siktiğimin oğlu. Öldüremiyorum ha. Öldüremiyorum ha. Ölmüyor mu bu? Ananı sikeyim, mermi de bitmiş.
Tefeciyi de hallettik, onu da hallettik, amına koyduk. Kalan eşkıyaları temizleyin. Şimdi oradaki eşkıyaları temizlemeye çalışacağız ama. Bunun anasının avradını sikeyim ben. Mermiler çok az ya. Mermiler çok az. Bu mermiyle oraya gidersek %87 ihtimal ölürüz. O yüzden bizi çok fazla mermi gerekiyor ama ne bok yiyeceğiz? Buradan oraya kadar koşacağız mı amına koyayım? Al işte. Bizim yol belli oldu. Bir de kesemiyorum da amına koyayım. O yüzden şey oldu. Tefeciyi halledip kaçsak olmaz mı ya? İlla halledeceğiz o kadar. Ama çok çok şerefsizler bunlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne tarafa gideceğiz? Amına koyayım, onu da unuttum. Hah, tamam, önümüzdeymiş. Güzel, yaklaşıyoruz oraya. Oraya yaklaştığımızdan an itibariyle arkadaşlar savaş açacağız. Başka çare yok çünkü mermimiz az. Ama belki savaşta açmayabiliriz. Ya uzaktan bucaktan vurarsak çok iyi olur. Dilim damağıma dolaşıyor. Kusura bakmayın o iş içinde. Konuşamıyorum. Sanki bir beni tehdit ediyor ama. Hızlı oyna. Tamam. <laughs> Burası değil miydi? Allah kahretsin o zaman sizi. Burası olmalı. Burası değil miydi ya? Ciddi misin amına koyayım? Burası diğer bölümde oğlum, mal mıyım ben? Lan? Ne oluyor lan? Lan oğlum. Amına koyayım, ne oluyor ya? Bu geçen bölüm halletmiştik ya. O bölüm buraydı ama. E biz ne yapacağız ya? Nereye gittim ben? Tek bir kişi bile yok. Bu taraf mıydı acaba? Bir saniye. Kendimi öveceğim bir amına koyayım. Bir yerlere bakacağım. Nerede o anlayamıyorum da. Bir onu bulup şey yaparsak çok iyi olur. Nefesim boğazıma geliyor bu karar. Stresliyim ki. Bak öldürdük onu, yemin ediyorum bak ölürsek burada. Öyle bir avradına filan küfür ederim ki şimdi. Hiçbir şey kalmaz yani burada. Sesi kapatıyorum, kusura bakmayın, biraz soluklamam lazım.
Arkadaşlar yönü bulduk Allah'ın izniyle, bakalım doğru mu? Yani bu tarafa geldik ya, o taraftan işte bu tarafa gidiyorduk. Yani burasıysa ananı sikeyim, bulduk. Bulduk. Oh oh oh, çok şükür. Sizi o kadar özleyeceğimi düşünmüyordum. Yani sizi bu kadar özleyeceğimi hiçbir zaman düşünmemiştim. Çok iyi oldu. Minnettarım. Ya gel buraya amına kodumun oğlu ya. Eşek herif ya. Nasıl özledim seni anlatamam. Niye bayıldın? Neyse, hastaymış galiba. Sen gebereceksin orospu. Sen doktor değilsin. Şırıngada hava boşluğu var. Sen yaramın kafası bile olamazsın. Tabi lan, doğru söylüyorum. Oha, 3 mermi gitti ya. Ne yapacağız? Son mermi. Al amına koyayım, al. Bu da bizim şovumuz işte. Niye vuramıyorum ya? Mermi de yok. Geber lan. Ulan anasını siktiğimin oğlu. Dur bir dur dur, mermi falan topluyorum. Dur bir dur. Nasıl sinir etti ya? Değil mi? Öldüm sinirden, bir saniye. Ulan senin ananı sikeyim ben. Sabahtan beri oradan bana sıkıyorsun ha. Gelin lan. Orospu'nun oğulları, gelin hepiniz. Gelin gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Siz Hüseyin'i daha tanımamışsınız aga. Hüseyin kimdi ya? Tamam. Espriyi bırakın. Amınızı dillemeyeyim şimdi. Ya hızlı koş. Ne oluyor amına koyayım, ölmeyeyim. Ölmeyeyim amına koyayım, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ölmeyeyim, bu da buradan sıkıyor, bu da buradan sıkıyor, bu da buradan sıkıyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, bu da buradan sıkıyor. Koş koş amına koyayım. Ne oldu, ne oldu? Analog, analog, analoga bir şey oldu, analoga bir şey oldu. Koş koş koş, zıpla zıpla, koş koş koş. Analoga bir şey oldu, analoga bir şey oldu. Bir şey olmaz umarım. Umarım bir şey olmaz. Ölmem umarım. Ya gelsene buraya. Nereye kaçıyorsun amına koyayım ya? Geber lan. Yavaş gelin. Umarım yavaş gelirsinizdir. Nasıl vurdum ama? Havalı hareketi gördünüz mü arkadaşlar?
Allah için havalı hareketi gördünüz mü ya? Çok havalı değil miydi? Bakın yemin ediyorum havalı olmanın derdinde değilim ama çok havalı değil miydi o? Vallahi çok havalı değil miydi arkadaşlar? Koş koş amına koyayım. Koş, bunlar siker bizi. Mermilerin biri bile isabet ederse. Bakın nasıl şanssızım, mermiyi alamadım bak. Ya Allah rızası için ya. Allah rızası için ama ya. Can ver can. Can vermiyor ama oyun ya. Can vermiyor oyun. Sikeceğim belanı ya. Bir tane bile can vermedi ya. Bir tane bile. Bir tane bile. Bir tane bile can vermedi. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim. Gelecek bölüm ben bunların anasını sikmezsem benim anamı siksinler. Gelecek bölüm görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.